Ben çıkıyorum.
Yiğit bugün Kenan abinin açılışı var ha.
Biliyorum, okuldan sonra uğrayacağım.
Tamam unutma oğlum.
Eda geliyor musun? E formanı da giymemişsin.
Eda bugün okula gitmeyecek.
Niye?
Durularla konuştum. Bursu istemiyorum.
Nasıl?
İstemiyorum.
Eda delirdin mi sen?
Yiğit karışma bana.
Ha, ne demek karışma bana?
Yiğit sesini yükseltme oğlum.
Bu benim hayatım. Sana ne?
Salaksın sen. Hakikaten salaksın sen ya.
Yiğit. Eda'm haklısın. İnsanların yaptıkları benim de kanıma dokundu.
Dayı.
Dinle güzel kızım, lafımı kesme.
Yiğit'e yaptıklarını görmedin mi?
Gördüm. Ben de gidip yakasına yapıştım. Gene yapsın, gene giderim yakasına yapışırım. Bir tane canım var, onu da alsın ha. Ama siz başkasınız Eda ya. Okul bırakmak başka bir şey. İnsanın elinde bir sağlam diploması, bir mesleği olması değil mi? Dışarısı çok zor kızım. İyi düşün.